Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte elimde 3 tane Hot Wheels var. Bugün bunları açacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Video içinde pek konuşmayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım açalım. İlk aracımız arkadaşlar. Tek daha açarım inşallah. Ehe. Tek daha açamadım ama olsun. Şöyle arkadaşlar, kapalı bir yeşil rengi var. Lastikleri. Bence gayet güzel. Şöyle Acura yazısı. Hot Wheels. Bence ben sevdim yani arkadaşlar. Araba hakkındaki görüşlerinizi yazın lütfen. Şöyle bir de kutusuyla gösterelim. Bir de bunu açalım. Sen şurada kal. Evet, bunu tek de açamadık. Dur dur. Şöyle, evet. Mercedes-Benz. Ben sevdim arkadaşları. Farlarını falan da iyi yapmışlar. Tekerlekleri. Şu arkasını da göstereyim. Hot Wheels logosu yine. Mercedes logosu falan. Şöyle bakın bir de. Evet. Bunu da şuraya koyalım şöyle. Evet arkadaşlar, sıradaki aracımız Nissan. Bunu da tek de açamadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da şöyle açıyoruz. Açıyoruz. Hala açmaya çalışıyoruz. Hala, evet. Bunu yapabilirim. <laughs> Ve arkadaşlar güçlükle zor oldu ama yine de şöyle gördüğünüz gibi Nissan yazısı, kenarında bir Nissan yazısı var.
Tekerlekleri. Ha, bunu da öyle farlarını falan boyamamışlar ama ne de iyi arkadaşlar. Üstünde bu ne ya? Neyse sileriz bunu ya. Üstündeki bu ne ya? Üf. Hiç iyi olmadı bu ama. Evet arkadaşlar şöyle. 6. Bunu da diğerlerinin yanına koyalım. Şöyle koydum. Ve arkadaşlar elimizdeki araçlar bunlar. En çok hangi aracı beğendiniz arkadaşlar? Yazın. Görüşürüz. Bay bay.